Arkadaşlar merhaba. Sizlere katıl abonelerine özel neler sunuyorum aslında onlardan bahsetmek istiyorum. YouTube kanalınızı büyütmek veya içeriklerinizi zirveye taşımak istiyorsanız inanın doğru yerdesiniz. Katıl abonelerine özel sunduğum içeriklerle başarıya giden yolda tüm sırları paylaşıyorum. Şöyle, A'dan Z'ye YouTube kanal geliştirme. Bu yirmi üç dakikalık bir yirmi sekiz sayfadan oluşan toplamda PowerPoint sunumu sizlere sundum burada. Katıl abonelerine özel. İkincisi YouTube Shorts yabancı kanalımda beş videoda bin aboneyi geçtim. Bu bin aboneyi nasıl geçtiğimden, YouTube kanalımın nasıl editlediğinden ve bu editteki kullandığım kaynak dosyalarına kadar sizlere sundum. Alın bu kanalı copy paste, kelimeleri değiştirip direkt yayınlayın abi. Üçüncüsü YouTube Shorts Türkçe kanalımdan da aynı şekilde bin aboneyi nasıl geçtim, nasıl editledim, bunun da kaynak dosyalarıyla sizlere sundum. Yani A'dan Z'ye kanal geliştirme, niş içerik editleme teknikleri, kısa sürede bin aboneye ulaşma yolları, kaynak dosyaları. Aklınızda böyle bir şeyler kalsın. Bunların hepsini sizlere aslında bu yayınlarla sunmuş oldum. Neden olmalısınıza gelirsek, zaman ve emek çok kıymetli YouTube'da. Sizin için hazırladığım içerikler uzun araştırma süreçlerini kısaltıp sizi doğrudan başarıya ulaştırıyor. Sadece bilgi değil, uygulamaya dökebileceğiniz kaynaklarla da birlikte rehberlik sunuyorum aslında. Bunu sadece böyle bilin. İstediğiniz zamanda istediğiniz yerden detay ve pratik video eğitimlerini burada izleyebilirsiniz. Profesyonel içerik üretiminde kullanabileceğiniz özel kaynaklara kadar hepsini sunacağım size yavaş yavaş. Sadece katıl abonelerine de açık soru cevap ve özel yayınlar yapacağım. Yani açacağız canlı yayınımızı. İşte bir tane video söyleyeceksiniz bana. Diyeceksiniz ki bunu nasıl yapmış veya bunu nerede ne yapmış. Hepsini aslında ben size onda, orada canlı yayında sizlere bunu tek tek gösterebilirim. Katıl abonesi olarak kendi başarı hikayenizi yazmaya da başlayabilirsiniz. Buradan örnekleri burada var. Bunları uygularsanız inanın bana o kadar çok kısa sürede ivme kazanacaksınız ki. Bunu da hep beraber bu şekilde de kutlamış oluruz. Biraz katıl abonesinden bahsettim. Umarım faydalı olmuştur. Biraz da açıklayıcı olmuştur bu katıl abonesi nedir ne değildir diye. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.